Evet, bu haftaki konumuz kelimeleri sözlük sırasına koyma, alfabetik sıraya koyma. Şimdi ben size dün anlatmıştım bunu. Bir kez daha şu kelimelerle sözlükte sıralama yapalım, konuyu pekiştirelim, kapatalım. Anlaştık mı? Tamam. Şimdi sözlükte sıralama yaparken biz alfabeyi kullanıyoruz. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G. Bunun bir sırası var. Bunu biliyoruz zaten. Sözlükte sıralama yaparken de biz bunu kullanıyoruz. Sözlükteki kelimeler alfabeye göre sıralanır. Yazım imla kılavuzundaki kelimeler de alfabeye göre sıralanır. Şimdi nasıl yapacağız biz bunu? Öncelikle ilk harflerine bakacağız kelimelerin. İlk harfine bakalım. H var, P var, L var. Hepsi birbirinden farklı olduğu için bunu sıralamak çok kolay. Hemen alfabeyi sayacağız. Önce H, P ve L'den önce hangisini söylüyorsak o birinci olacak. Sayalım şimdi alfabeyi. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H. Bakın H'yi söyledim. Önce bunu söyledim. Bu birinci. Bu arkadaş birinci oldu. H'den sonra devam ediyorum. H, I, I, J, K, L, M. Bakın L'yi söyledim. J, K, L dedim. Bu arkadaş ikinci oldu. Bu da doğal olarak üçüncü oldu. Biz bu kelimeleri sözlükte bulmaya kalksak önce havuç kelimesine rastlarız. Daha sonra lahana kelimesine rastlarız. En sonunda pırasa kelimesine rastlarız. Şimdi eğer sıralayacağımız kelimelerin ilk harfleri aynı olursa biz o zaman ne yapacağız ona bakalım. Şimdi bakın E harfi, E harfi, E harfi. Şimdi ben hepsi aynı olduğu için bunların birine birinci, birine ikinci, birine üçüncü diyemem. Çünkü aynı harfle başlıyor hepsi. Ne yapacağız o zaman? İlk harflerini eleyelim. Çünkü bunlar hep aynı. İlk harflerini eledik. İkinci harflerine bakıyorum. S var, L var, T var. Hepsi farklı olduğu için şimdi bunların arasından birinciyi, ikinciyi ve üçüncüyü belirleyebilirim. Evet, alfabeyi sayıyorum şimdi. Şunları düşünerek S, L ve T'yi düşünerek alfabeyi sayıyorum. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L. Bakın L'yi söyledim. Bu arkadaş birinci oldu. L'den sonra devam edeceğim. L, M, N, O, Ö, P, R, S.
S'yi söylediğim için bu arkadaş ikinci oldu. Bu da artık üçüncü oldu. Şimdi devam edelim diğerine. Evet. Hepsi farklı olduğunda hemen sıraladık. Eğer ilk harfleri aynıysa ilk harflerini eledik. İkinci harflere baktık. Bakın burada ise ilk iki harfleri aynı. K'la başlıyor, K'la başlıyor, K'la başlıyor. Biz bunları eleyeceğiz. Bunlardan sıralama yapamayız. Çünkü aynı. Yani aynı şeyin e, aynı heceyle başlıyor neredeyse. K, K'la başlıyorlar. Bunlarda sıralama yapamıyorsun. Bunları eliyorsun. Üçüncü harfe bakıyoruz. Üçüncü harfimiz L. Üçüncü harfimiz yumuşak G. Üçüncü harfimiz Y. Şimdi şunu da yapabilirsin. Y alfabenin sondan bir önceki harfi değil mi? Y'den sonra Z geliyor zaten. Bunu diğerlerine göre sonuncu olduğuna hemen karar verebilirsin. Bu üçüncü. Şu ikisi arasında birinci ve ikinciyi belirleyelim. Onu da alfabeyi sayarak yapıyoruz. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G. Bakın bu arkadaş demek ki birinciymiş. Bu da ikinci. Sözlükte sıralamaya, sözlükte bulmaya kalksak bunları biz birinci olarak kağıt kelimesini bulacağız. İkinci olarak kalem kelimesini bulacağız. Üçüncü olarak da kayısı kelimesine denk geliriz sözlükte. Şimdi diğerine bakalım, diğer etkinliğimize. Şimdi evet, hepsi farklı olduğunda, hepsi aynı olduğunda, ilk iki sesi aynı olduğunda yaptık. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bakın burada S var, burada S var, burada K var. İki tanesi aynı, bir tanesi farklı. Şu ikisi aynı. S ile başlıyor. Bu K ile başlıyor. Ben burada şunu yapacağım. Şimdi önce K mi geliyor, S mi geliyor alfabede? Önce ona karar vereceğim. Sayalım alfabeyi. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K. Bakın önce K'yi söyledim. S'den önce K'yi söyledim. Demek ki bu arkadaş birinci olacak. Şimdi ben ikinciyi ve üçüncüyü belirlemeye çalışacağım. Ama ikisi de S ile başladığı için bunlarda bir sıralama yapamam. İlk harflerini eliyorum. İlk harflerini eledim. İkinci harflerine bakacağım. İ var, E var. Farklı oldukları için artık ikinciyi ve üçüncüyü bulmam benim daha kolay. Alfabeyi sayıyorum. A, B, C, Ç, D, E. Bakın önce E'yi söyledim. İ'den önce E'yi söyledim. Birinciyi bulmuştuk zaten. Bu arkadaş ikinci oldu. Bu da doğal olarak üçüncü oldu. Alfabetik sıralamayı bu şekilde yapıyoruz.